Aa, anne, babam da buradaymış.
Ya evet.
Özlem.
Baba!
Oğlum.
Baba, burada mıydın sen?
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Amca, sen de mi buradaydın?
Buradayım tabii. Aslan parçası. Buradayım.
Biz annemle yemeğe gelmiştik. Hatta seni de arayacaktık gel diye.
Öyle mi? İyi yapmışsınız.
Siz de buradaydınız demek ha? Tesadüfe bak. Alican da hamburger diye tutturunca
Baba, hamburger yiyelim mi?
Yiyelim tabii oğlum.
1000 yılda sürse kesilecek. Kesilecek ve ben buradan kurtulacağım. İşte o zaman ecelin olmaya geleceğim Ali Güroğlu.
biz de böyle kutlama yemeğinize damdan düşer gibi dahil olduk ama neyse ki yabancı değiliz, ailedeniz. Ama nasıl bir kutlama yemeği bu böyle? Sus pus.
Anne.
Anneciğim.
Anne, hamburgerim gelene kadar akvaryumdaki balıklara bakabilir miyim?
Tamam gidebilirsin oğlum. Ne konuşuyordunuz biz gelmeden önce?
Şey konuşuyorduk biz. Ne konuşacağız canım? Kavuştuk yani. Hani böyle saadet, mutluluk falan. Yani ne konuşabiliriz ki?
Evet ya, ben hala şaşkınım biliyor musun? Siz bu kadar yakınken kardeş çıkmanız. Yani tesadüf. İşte Özlem biliyor musun? Beni babamdan Ali Hoca istedi.
Tesadüf. Hayatta böyle güzel tesadüfler de oluyormuş demek ki, değil mi?
Ne güzel. Ama hayatta yalnız güzel tesadüfler olmuyor biliyor musunuz? Mesela bizim Sevda ile yolumuz çok acı bir tesadüfle kesişti.
Özlem.
Efendim Ali, o senin kardeşin. Adını verdiğimiz yeğenini Sevda'nın babasının öldürdüğünü bilmek pekala onun da hakkı. O yüzden ben hiçbir şeye şaşırmıyorum artık. Görüyorsunuz, babası bize bu acıyı yaşattı. Ama kızı yanı başımızda oturuyor.
Özlem. Yeter.
Afiyet olsun.
Ben Alican'a bakayım.
Sevda. Lütfen üzme kendini. Niye yaptığını biliyorsun. Lütfen.